Çatalcalı Arap.
ADV, Arabiya.
Ülkeme nasıl gidebilirim?
Arabiya, Türkçe yol nereden gider?
Yolu tarif et dedi, herkese alay konusu oldu.
Kafa kafa senin problem.
Abdülkadir Ramiye ya da un kapanına gidelim. Kahkaha fırtınası geliyor.
Ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız.
Şakacıların kralı, kahkahaların prensi Mustafa Karadeniz'in şakazedelerine oyunları bitmek bilmiyor. Bazen öyle anlamsız işler yapıyor ki şaka tuzağına girenler olayların garipliği karşısında donup kalıyorlar. Normal zamanlarda yemeyecekleri şakaları nasıl yediklerini anlamıyorlar bile. Birazdan izleyeceğiniz görüntülerden de anlayacağınız üzere en uç şakaları yapmada bile çok başarılı bu adam. Hadi o zaman vakit kaybetmeden şakamıza geçelim. Çatalca tarafındayız. Her yer yemyeşil. Coğrafyanın bu güzelliğine uygun bir motorlu taşıt Çatalca'da deyim yerindeyse fink atıyor. Taşıt coğrafyaya uygun ama o taşıtı kullanan adam biraz garip giyinmiş. Bir Arap motorun üzerinde dolaşıyor. Garip.
Yallah habibi, yallah habibi, yürü tabi, yürü, yandırma tabi, yallah tabi, yürü. Selamun aleyküm. El habibi, Arabiya, Türkçe yol nereden gider? Yol nereden gider? Arabistan.
Nereden geldin kardeşim sen buralara ya?
Çatalca'da bir Arap.
Zumma kabiya, Burcu bakiya, cumburtuya, yumurtuya, melemenya, vücut Arabiya.
Bununla mı gideceksin?
Ha.
Bundan mı gideceksin Arabistan'a sen ya?
Ha, ha, ha.
Bundan.
Ayva, ayva.
Arabistan'a gideceksin bundan.
Ha, pasaport yok, teyyare problem.
Kafayı mı yedin kardeş, bundan nasıl gideceksin Arabistan'a ya sen? Bundan nasıl gideceksin Arabistan'a? Nasıl bundan gaz vereceksin Arabistan, bundan nasıl gidiyorsun Arabistan?
Anlamıyorsun sen. Arabistan havaalanı bum bum. Arabistan havaalanı bum bum.
Uçağa bineceksin, bundan uçak yerine mi gideceksin?
Arabistan havaalanı bum bum. Teyyare bum bum.
Aa, uçağın patladı senin.
Arabaya.
Uçağın mı patladı Arabistan'da? Ne oldu sana kardeş?
Arabistan'da havaalanı bum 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 bum. Bum bum.
Bomba mı koydular Arabistan'da? Bomba.
He, bum bum. Ha, bum.
Bundan gideceksin sen. Arabistan, ATV.
Hurmaya. Hurma, hurma. Buradan hurma.
Sen salak mısın be kardeşim? Bundan Arabistan'a gidilir mi ya?
Sen yolu tarif et diyor.
İran gidiyor, İran, İran gidiyor.
Araba mı?
İran gidiyor, İran. Irak.
Buradan.
Heh.
Yok kardeşim, buradan gidemezsin ya.
Nereden gider ben? Nereden gider ben? Nereden gider ben?
Buradan gideceksin sen ta havaalanı İstanbul. Geri buradan. Geriye döneceksin.
Geri, geri zekalı.
İstanbul. İstanbul döneceksin.
Dönme İstanbul, dönme çok, dönme çok.
Buradan
Bizimkiler uzun uzun nasıl gitmesi konusunu tartışmalarının ardından nereden gideceklerini konuşmaya başlıyorlar. Yani bizim şakazedemiz motorlu arabamızın yola yine motorla devam edeceğine ikna olup başlıyor yolu tarif etmeye.
kardeşim buradan böyle geldin, böyle. Böyle geriye.
Bu anlamadım, anlamadım, bir daha bakayım ben.
Geriye döneceksin, böyle gideceksin. Böyle geldin bu yoldan.
Buradan,
Evet, böyle döneceksin.
şuradan şu parmak ucundan dönecek ben.
Böyle döneceksin, geriye havaalanı.
İşaret parmağı.
Buradan böyle geriye İstanbul Havalimanı.
Ha. Havalimanı Arabistan bum bum bum. Bum. Teyyare, deyyare yok, deyyare yok.
Aa, bundan gideceksin Arabistan, ATV, Arabistan.
Adalı.
Bizimkiler uzun uzun nasıl gitmesi konusunu tartışmalarının ardından nereden gideceklerini konuşmaya başlıyorlar. Yani bizim şakazedemiz motorlu arabamızın yola yine motorla devam edeceğine ikna olup başlıyor yolu tarif etmeye.
Nasıl gideceksin bundan ya? Anlamıyor, salak mıdır nedir bu adam ya?
Salak dönüyor.
Yok kardeşim, bundan gidemezsin Arabistan'a. Bundan Arabistan'a nasıl gideceksin sen?
Bundan salağa gider bu.
Ay Allah'ım, kafayı yiyeceğim ya. Nereden çıktın karşıma ya? Zaten canım sıkık be kardeşim benim ya. Nereden çıktın karşıma? Uçakla gideceğim. Bineceksin uçağa, Arabistan.
Ne müzik?
Uçakla gideceksin Arabistan, uçakla.
Teyyare.
Teyyare.
Teyyare bum bum. Arabistan bum bum.
E ne olacak böyle?
ADV Arabistan, ADV Arabistan. Benim hatunlar 90 tane, 90 tane bekliyor.
Anladım kardeşim, hatunun da Allah kahretsin hepsini ya. Nasıl anlatacağım sana?
Bekliyor 90 tane hatun beni.
Ey Allah'ım ya. Millet bir tane bulamaz, 90 tane diyor. Nereden çıktın karşıma ya? Allah'ım ya. Ya kardeşim, bununla Arabistan'a nasıl gideceksin sen?
İsim, isim, isim.
Aylar balıkçı ben, balıkçı, deniz. Bak moralimiz bozuk, zaten denize çıkamıyor.
Balık. Kaptan Haydar.
Ya
Tarife bak, tarife.
bak buradan geldin, buradan nasıl geldin buraya? Böyle geldin böyle. Böyle buradan döneceksin geriye. Böyle buradan böyle gideceksin.
Buradan.
Evet. Buradan böyle geriye döneceksin. Böyle İstanbul.
Irak.
Oradan doğru Urfa, Mardin, Urfa, Mardin, Suriye. Türkiye, Urfa, ya Urfa, Mardin, Diyarbakır böyle dolaşacaksın.
Adaya. Adaya.
Suriye. Ya Allah yardımcın olsun senin.
İstanbul. Bak. Dönüyor. İstanbul.
Tamam. İstanbul dönüyorsun. Ondan sonra Diyarbakır, Urfa, Mardin, ya ha.
Lahmacun. Lahmacun yemek ikimiz.
Urfa, Urfa, yok yok, ATV.
İstanbul. Ha.
Gidiyorsun böyle.
Lahmacun İstanbul'da yemek Urfa. Urfa. Dürüm. Dürüm dürüm.
Yok yok.
Acili.
Değil. Gidiyorsun sen Arabistan, ATV. Bundan. Değil lahmacun. Yemek yok.
İthalat İstanbul.
Yemek yok. Yemek değil. Urfa, Urfa.
Dürüm.
Urfa.
Dürüm.
Urfa, Diyarbakır, Mardin, Suriye.
Acili.
Harita, harita. Harita. Bundan yol.
Diyarbakır dürüm.
Yok.
Farklı. Acili o.
Değil.
Acısı.
Yemek değil, yemek yok.
Demek yok İstanbul.
Mardin, Urfa. Gidiyorsun buradan.
Oradan baş parmaktan gidiyor, serçe parmağı çıkıyor.
Böyle Mardin, Urfa, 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 Suriye.
Suriye.
Heh. Suriye buradan.
Yemek Suriye.
Değil yemek kardeşim ya. Bir türlü anlatamıyorum sana ya.
Kim çeker seni, kim çeker? Ben gibi seni kim çeker?
Sen bundan gideceğin yol.
Yol, uzun yol, teyyare yok.
Uçak yok. Yok, bundan gideceksin. Buradan Diyarbakır, Urfa, Mardin, Suriye.
Heh.
Suriye, Arabistan.
Ben buradan gidecek.
Buradan böyle harita ya.
Buradan. Buradan gidecek.
Ya.
Bu harita.
Evet, buradan harita böyle. Geriye buradan döneceksin, dönüyorsun, gidiyorsun.
Ben dönüyorum, dönüyor. Sağ ol, Haydar. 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 Ben dönemiyorum Haydar. Dur, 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 dur. Haydar ben dönemiyorum ya. Ben korkuyorum Haydar.
Yavaş.
Haydar. Biz Adel. Haydar deniz, deniz yok Arabiya. Arabistan deniz yok.
He.
Korkuyor, düşer ben. Ana, ana, ana.
Aman.
Atayım.
Allah.
Ya Rabbim ya.
Bir
Nereden çıktın kardeşim sen ya?
tut onu tut.
Tamam.
Haydar.
Haydi.
Tuttun Haydar. Tamam. Haydar hakkını helal et Haydar.
Haydi. Allah'a emanet.
Türkçe çok az. Anladı beni.
Allah'a emanet. Anladım anladım.
Eyvallah Haydar.
Haydi. Allah yolunu açık etsin.
Haydar altın bir tane.
Yok yok istemez. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet.
Haydar. Bir altın ben sana vermek Haydar.
Yok yok sağ ol. Allah yolunu açık etsin. Yolda bozdurursun, lazım olur sana.
Haydar Arabistan sen gel. Ben de 90 hatun. 10 sana, 80 bana.
Aman var benim hatun, çoluk çocuk var hepsi. Sağ ol.
Tamam.
90 hatun ne yapıyorsun sen be?
ATV yapıyor Haydar ben.
Ne demek bu ATV bilmem ne ya. 90 tane hatun.
Ben Haydar ben petrol orada petrol çıkartıyor. Ben Türkiye sürekli geliyor gidiyor.
Zengin sen. Çok altın var.
Zengin sen he zengin sen he.
Çok altın.
Çok petrol, çok hatun. Para var, bu huzur var Haydar Arabistan. Para var, huzur var Arabistan. Burada para yok, Türkiye'de sizde var. Sıkıntı, sıkıntı var.
Ama çok altın, çok madam, çok madam. Bak uçak nasıl bum kaldın böyle.
ADV.
Ya, ya, ya.
Allah çarptı Haydar. Allah çarptı. Allah çarptı.
Gördün.
Çarptı Haydar.
Bak gördün.
ADV. ADV.
Hadi Allah yolunu açık etsin.
Hamur vardı bende. Oldu ADV. Haydar. İyi Noeller Haydar. İyi Noeller. İyi Noeller. Haydar. Fren yaptı, dönmüyor, dönmüyor Haydar. Dönmüyor Haydar. Allah razı olsun. Allah razı.
Başıma bela oldun be kardeşim ya. Ya sabır ya.
Haydar Allah razı olsun. Ben dönüyor tekrar.
Ya.
Döndür beni Haydar, döndür beni. Döndür Haydar. Haydar hiç gitmiyor. Bende var petrol, benzin, problem yok. Dön, git. Git Haydar. Haydar bastı Haydar. Haydar. Ayrıl da gel Haydar, it. Ayrıl da gel. İt. Döndür Haydar. Allah Habibi Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Haydar.
Sabır ya.
Haydar. Eyvallah Haydar.
Haydar! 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 Ben seni çok sevdim.
He.
Ben sana kurban olam Haydar. Kurban olan bir öpem öyle gidem Haydar. Sen var insan. Sen altın almadı benden. Sen var insan oğlu insan.
Ne olacak kardeşim, sen yola çıkacak.
Sana insan diyelim Haydar. Bir öpem Haydar. Allah razı olsun.
Hadi.
Haydar sen var insan, kurban olam senin saçlarına. Haydar'ım.
Sen de sağ olasın.
Haydar, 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 Haydar. Ya sen harbi Haydar'sın be Haydar. Haydar abicim ben Türk'üm, Türk.
Türk müsün?
Ben Türk'üm abi. Mustafa Karadeniz sana şaka yap.
Ya ne yapıyorsun ya, aklımı başımdan aldın ya. Yarım saattir seninle uğraşıyorum.
Haydar abi sana şaka yaptık ya.
Ya zaten moralimiz bozuk görüyorsun.
<laughs> Ya Haydar abi bırak şimdi, gel gel tamam bırak balığı malığı ya.
Baksana balıkçılık yok. He.
Biz sana kamera şakası yaptık ya. Bak şuradaki arabanın için aynamız var.
Nerede?
Kameramız var.
Allah Allah Ayşe kardeşim.
Bak bu senin muhtarı Mustafa Karadeniz şöyle yaptık. Dedi ki bizim Haydar'a şaka vardır. O bir şaka güzel yer dedi. Takip ettik seni. Yengeyle görüştük. Yenge dedi ki şu an eve geliyor diyor dedi. Biz de kahvede seni kolladık. Ve yattık peşine. Haydar abicim gel seni bir yapayım.
Ya.
Haydar, Haydar.
Ey be kardeşim.
Kurban oldum Haydar.
Hadi.
Haydar.
Moralimiz bozuk. Zaten geldik baksana denize çıkamıyoruz bir şey yok.
Tamam ben sana vereceğim bir kase altın düzelecek Haydar abi.
Ya be kardeşim.
Haydar abi bak. Dönemiyorum, düşeceğim buradan aşağı. Orada kameramıza versen salasa Haydar abi.
Tamam süper.
Haydar.